Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha Yes TV'de karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğiz. Tabii Fenerbahçe maçı öncesi sakatlıklar bir yandan, <coughs> affedersiniz, taraftar olayları bir yandan, teknik direktör Abdullah Avcı'nın nasıl bir muhtemel 11 şekillendirmek istediği konuşuluyor. Bir yandan milli takım performansları, güzel dolu dolu bir video olacağını düşünüyorum. Sonuna kadar da izlemenizi tavsiye ederim. Hemen vakit geçirmeden en önemli konulardan bir tanesi sakatlık olayıyla başlayalım. Fenerbahçe maçı öncesi belki de kimin sakatlanmasını en az isteseniz derseniz, tabii hiç kimsenin istemeyiz ama böyle bir şey olsa Marek Hamsik derdim kendi adıma. O da milli takımın, Slovakya milli takımının Hırvatistan'la oynadığı karşılaşmada 41. dakikada bir sakatlık yaşadı. Ardından kenara değişilmesi yönünde işaret yaptı. Kendisi yürüyerek sahadan ayrıldı ve bugün de Trabzonspor Kulübü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada Perşembe günü Marek Hamšík'in MR'ının çekileceği ve sakatlık durumunun burada netlik kazanacağı söylendi. Ben bu konuyla alakalı birkaç bu alandaki uzman isimle görüşme yaptım. Tabii onlar videoyu izledi. Videodan bir sakatlık raporu konuşulacak değil ama hepsinin ortak fikri şu: Marek Hamsik tecrübesindeki bir ismin sakatlanacağını anladığı anda dışarı çıktığı için çok ciddi bir sakatlık riskiyle karşı karşıya kalacağını düşünmediklerini dile getiriyorlar. Çünkü o video görüntüyü sakatlık anını izleyenler de vardır. Sakatlanacağını anladığı anda çıkıyor kenara ve yerine de eski Trabzonsporlu Matuş Bera oyuna giriyor. O nedenle belki çok ciddi bir sakatlık olmayacağı söyleniyor. Arka adalesinde çekme olduğu söyleniyor. Ben Slovakya'dan bazı gazetecilerle de bu konuda konuştum. Onlar Slovak Futbol Federasyonu'ndan bu konuda bilgi aldıklarını, arka adalesinde bir çekme olduğundan şüphelendiğini söylüyor. Ama Trabzonspor hemen Slovak Futbol Federasyonu ile iletişime geçti zaten. Oyuncunun tedavisini Trabzon'da yapılmasını istedi. Onlar da kabul etti zaten, milli takım kampı sona erdiği için Perşembe günü gelecek, MR'a girecek ve inşallah Trabzonspor adına çok sevindirici haberler ortaya çıkacaktır. Zaten sakatlık geçmişine bakacak olursak bugüne kadar çok ciddi sakatlıklar yaşamadığını, en uzun süreyle 28 gün yanılmıyorsam sadece bir kere kariyerinde sahalardan uzak kaldığını görüyor olacağız. Marek Hamšík'in oluşu veya olmayışı Trabzonspor adına gerçekten çok şeyi değiştirecektir. Diğer bir sakatlık haberiyle devam edelim. İsmail Köybaşı performansı sezon başından itibaren tartışılan, en çok odak noktasında olan isimdi İsmail Köybaşı. O da sakatlığı nedeniyle son iki antrenmana katılmadı. Bugün yapılan son antrenmana da katılmadı. Fenerbahçe maçında oynama ihtimali şu an itibariyle düşük gözüküyor. Ama çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi toplam 4 gün daha var. Bu 4 günlük süre içerisinde Sakatlığını atlatıp takıma katılırsa nasıl bir fiziksel yeterlilik sağlayacak? Orası da belirsiz. Aslında İsmail Köybaşı olsaydı Abdullah Avcı'nın planı İsmail Köybaşı'yı sol bekte, Gervinho'yu sağ kanatta oynatmaktı. Bu planda biraz değişikliğe gidecek. Biraz sonra ondan da bahsediyor olacağız. Bu kadar kötü haberin içerisinde belki en güzel haber Trabzonspor adına Dorukhan Toköz'ün sakatlığını tamamen atlatması ve takımla birlikte çalışmalara başlaması. Dorukhan Toköz çok kısa bir süre Trabzonspor'da forma giydi sakatlığı nedeniyle ama o çok kısa sürede bile olumlu sinyaller vermişti. Dorukhan Toköz'ün oynayabilecek olması Abdullah Avcı'nın orta sahada, sağ bekte birçok bölgede elini çok fazlasıyla güçlendirecektir. Açıkçası şu an için %100 şu kadro çıkacak diyemem ama Dorukhan Toköz'ün maç gününe kadarki performansı belki de onu kadroya bile taşıyabilir. Burası çok önemli. Abdülkadir Parmak'ın sakatlığı devam ediyor. O takımdan ayrı fizik tedavi çalışma bölümünde devam ediyor. Koita bugün ilk kez çok uzun bir aradan sonra antrenmana katıldı ama takımdan ayrı koştu. Koita gerçekten sezon başından itibaren en çok tartışılan isim. Zaten sakatlık geçmişi çok parlak olmayan bir oyuncu ve Trabzonspor'da da hem bu sakatlık geçmişi hem de aldığı ücrette tartışmaların odağında yer alan bir isimdi. O katkıyı sağlayamadı şu ana kadar. Fenerbahçe maçına da yetişecek mi yetişmeyecek mi açıkçası orası hala bir muamma. Bunu da belirtelim. Hemen devam edelim. Djaniny Semedo hafta içerisinde hafif bir sakatlık yaşamıştı. O tamamen iyileşti. Oynayabilecek durumda. Onunla alakalı da bir sorun şu an itibariyle gözükmüyor. Onu söyleyelim. Milli takıma giden Uğurcan Çakır ve Berat Özdemir de ciddi bir sorun olmadan dönüyor. O da çok çok değerli. Sakatlık konusuna bu şekilde değinmişken hemen devamında muhtemel 11'e bir geçiş yapalım istiyorsanız. Tabii henüz milli oyuncular tam olarak dönmediği için %100 şu kadroyla çıkabileceğim bir video, şu kadro çıkar diyeceğim bir video olmayacak açıkçası. Belki onu 1-2 gün sonra daha net bir şekilde sizinle paylaşma fırsatım olacak. Ama şu an için beklentim bu sakatlarla durumuyla alakalı olarak kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Hugo Edgar ikilisi, sol bekte Trondsen, ortada Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsü. Ama burada Hamşik'in yanına bir parantez açalım. Eğer oynayamayacak durumda olursa maça 11'de Siopis başlayacak. Sağ kanatta Abdülkadir Ömür, solda Nwakaeme, ileride de Cornelius. Trabzonspor'un şu anki muhtemel 11'i gibi gözüküyor. Bu 11 biraz sakatlıklarla alakalı mecburi bir 11 gibi gözüküyor. Ama Abdülkadir Ömür'de ciddi bir iyileşme var. Ben milli takımda süre almasını bekliyordum açıkçası. Zaman zaman özellikle son Letonya maçı onun yaratıcılığını biraz istediği gibi geliyor bana. Ama tabii ki Stefan Kuntz ona görev vermedi. Bu onun kendi takdiridir. Buna saygı duymamız gerekiyor. Saygı duymayanlar oldukça fazla varken. Muhtemelen 11'i bu şekilde söyledikten sonra oyun planı nasıl şekillenecek? Burası çok kritik arkadaşlar. Çünkü Fenerbahçe'nin Maçlarını muhtemelen izleyen çok fazla taraftarımız vardır. Onlar da zaten bu videonun altına bu konudaki yorumlarını belirtecektir. Orta sahayı kalabalık tutup orada da baskı kurup rakibe kendi oyun anlayışını kabullendirmeye çalışan bir takım var. Bunu zaman zaman çok iyi yapıyorlar. Zaman zaman ise hayal kırıklığının ötesinde bir kötü performans ortaya koyuyorlar. Bir istikrar sağlayamadı Fenerbahçe performans olarak. Ama puan anlamında çok ciddi bir istikrar sağladı. Liderin değişeceği bir karşılaşma oynayacak Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında. Trabzonspor kazanırsa liderlik koltuğunu alacak. Zaten Fenerbahçe maçları bulunulan konumdan bağımsız olarak çok yüksek tempoda, zaman zaman çok yüksek gerilimde geçen maçlarken şimdi liderin değişeceği kadar da kritik bir karşılaşma olacak. O yüzden Abdullah Avcı orta sahadaki baskıyı azaltmak için kanat oyuncularından kendi teknik kapasitelerini daha fazla kullanmalarını, oyunu biraz daha kanatlara yaymalarını isteyecek. Rakip baskı kurduğu anda da üçlü, yani bir Berat önünde 2-8 gibi gözüken, aslında Bakasetas biraz daha önde ama bu oyun planı biraz daha böyle kapanıp kenardaki oyuncular biraz daha içe yardım edecek bir oyun planı düşünüyor Abdullah Avcı. Tabii bu düşünce sahaya ne kadar uygulanır bunu maçta görme fırsatımız olacak. Ama en azından bu milli maç arasındaki sürede rakibi analiz edecek çok fazla süre vardı ve bunu da çok iyi değerlendirmiştir Abdullah Avcı ve ekibi. Bunu da zaman içerisinde görüyor olacağız. 5-6 gün izin yaptı Trabzonspor milli maç arasında. Belki kağıt üstünde bakıldığında bu izin sayısı çok fazla gibi gözükebilir ama hem Sergen Yalçın hem Fatih Terim hem Pereira'nın açıklamaları hep <coughs> bununla bağdaşır düzeyde. Onlar antrenmandan ziyade oyuncuları dinlendirecek fırsat bulamıyoruz demişlerdi. İşte o fırsatı Abdullah Avcı oyunculara yansıttı. Ama tabii fiziksel takip de burada çok çok önemli. Bunu da söyleyelim. Maçla ilgili önümüzdeki günlerde yine daha geniş bir video çekiyor olacağız. Aslında Adem abiyle bir canlı yayın sözümüz vardı ama Adem abinin gözünde ciddi bir alerji çıktı. Onun iyileştiği anda sözümüzü de tutacağız. Onun analizleri de gerçekten bu konuda önemli. Hemen devam edelim. Taraftar grupları organizasyonu vardı. Çok fazla konuşuldu sosyal medyada. Trabzonspor taraftarlarıyla Fenerbahçe taraftarları bu karşılaşma öncesi Trabzon'da bir araya gelip, daha doğrusu grup liderleri Trabzon'da bir araya gelip bir yemek yiyecekti. Dostluk yemeği yiyecekti. Bu karşılıklı deplasmanların açılması noktasında önemli bir adım olarak görülüyordu bu gruplar arasında. Ama Bugün itibariyle bu toplantının da bu yemek organizasyonunun da ertelendiğini söyleyelim. Çünkü sosyal medya üzerinden her iki takım taraftarının da bu duruma tepkileri vardı. Bu durumu kabullenmek istemeyenler vardı. Belki burada sağlıklı bir ortamın da oluşmayacağı gerekçesiyle bu konunun ilerleyen günlere ertelendiğini belirtelim. Satışa sunulan biletlerin tamamı zaten aynı gün içerisinde tüketildi. Güzel bir koreografi hazırlığı var Doğu Tribünü, Maraton Tribünü'nde. Bununla ilgili de çalışmalar devam ediyor. İçeriğiyle ilgili verirsek o kadar emeğe biraz haksızlık etmiş oluruz. Gelelim milli takım konusuna. Yani o kadar fazla konuşuluyor ki açıkçası çok fazla da üzerine gidip kafanızı şişirmek istemiyorum ama Uğurcan Çakır üzerine yapılan bu baskıyı kabullenmekte, anlamakta gerçekten çok zorluk çekiyorum. Bugüne kadar milli takımda birçok iyi kaleci oldu. Yani sadece Volkan mıydı? Volkan'ın oynadığı dönemde iyi kaleci. O mu sadece orayı kapatabiliyordu? Onun alternatifi yok muydu? Hiçbir zaman bu kadar iyi kaleciler varken bu kadar somut tartışmalar yaşanmadı. Ama Uğurcan Çakır'la Altay öyle bir rekabete sokuldu ki bence bu durumda her iki kaleci de ciddi zarar görüyor. Altay daha gencecik bir kaleci. Uğurcan daha yeni yeni tecrübe kazanmaya başlayan bir kaleci. Bu baskıyı bu çocukların üzerine yıkmaya hiçbirimizin hakkı yok. Umarım bu saha dışı konular bir an önce son bulur. Yani baskıyı milli takım teknik direktörü bile o kadar fazla hissetti ki Fenerbahçe'nin kalecisini oynatsam herkes mutlu olurdu şeklinde bir açıklama yaptı. Çok tartışılır bir açıklama ama ülkede bu bile çok fazla gündem olmadı aslında. Dediğim gibi ben bu tartışmaların bir an önce son bulmasını istiyorum. Milli takım bayrağımıza aşık biri olarak o kaleyi, o formayı kim giyerse en iyisini yapmasını canı gönülden isteyenlerden birisiyim. Altay kaleye geçse ben o hata yapsın diye kollayacak birisi değilim. Berat Özdemir'e gelecek olursak gerçekten hayalini kurduğu formaya kavuştu. Yarın onunla güzel bir söyleşi de yaptık. İnşallah bundan sonra o forma onun için kalıcı olur. Performansını artırır. Hem Trabzonspor'a hem ülke futboluna elinden gelenden daha fazlasını katkısını sağlar. Önü açık, bu performansı devam ettiği sürece zaten yaşı itibariyle de birçok takım onun dikkatini, birçok takımın dikkatini çekecektir. Burası da onun gelişimi adına çok çok değerli. Video çok uzadı. Aslında başka değinmek istediğim konular da vardı. Biraz videolara ara verdik. Fenerbahçe maçına kadar her gün bir video çekmeye çalışacağım. Sorularınızı geçen gün Son iki videoda cevaplandırmıştım. Yine bunlarla ilgili merak ettiğiniz konular varsa başka sorularla alakalı onları da cevaplandırmaya çalışayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz de abone olursanız mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hem muhtemel 11 ile ilgili hem sakatlık kabusuyla alakalı ve diğer taraftar konusu Uğurcan Çakır, Berat konusuyla ilgili eğer görüş yorumlarınız varsa bunları da aktarırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar.